Sorulan sorulardan bir tanesi de bu akreditasyonla ilgili. Akreditasyon bundan sonra yenilenir mi falan diye telaş eden öğrencilerimiz oluyor. Zaten akreditasyonun kendisi nitelik itibariyle sizin devamlı kendinizi geliştirmeniz gereken bir döngüye girmeniz, kendi isteğinizle girmeniz demek. Dolayısıyla devamlı gelecekler tabii. Sizi ziyaret edecekler. Doğru yapıyor musunuz? Onu kontrol edecekler. Biz de zaten bu tip bir dışarıdan bir kontrolü kabul ettiğimiz için böyle bir abet akreditasyonuna başvurmuş durumdayız. Onu da öğrencilerimize söylemekte fayda var. Neden hani yurt dışında bir akreditasyon dersek de, şimdi abet dediğimiz akreditasyon meselesi Amerikan kaynaklı ve 1930'lu yıllardan beri hem Amerikan üniversitelerine hem de dünyadaki üniversitelerin mühendislik eğitimlerini akredite eden bir program. Onları denetleyen bir program. Ve bildiğiniz gibi çok isteriz ki bizler tabii teknolojiye yön verelim. Türkiye teknolojiye yön versin. Elektrik elektronik mühendisliğinin nasıl yapılması gerektiğini bizler dikte edelim bütün dünyaya. Ama maalesef şu andaki durum öyle değil. Bildiğiniz gibi bu eğitimin en iyi yapıldığı yer de Amerika Birleşik Devletleri. Tabii ki Avrupa'da da çok iyi elektrik elektronik mühendisliği eğitimi veren kurumlar var. Dolayısıyla böyle bir akreditasyon kurumunun oradan çıkması da çok doğal bir şey. Bizim de gidip orada kendimizi akredite ettirmemizin nedeni kendimize güvenimizden kaynaklanıyor. Biz diyoruz ki ben Stanford'la MIT ile benzer eğitimleri yapıyorum. Onlar ne yapıyorsa aynı süreçleri bu bölümde gerçekleştiriyorum. Dolayısıyla gelin bizi kontrol edin, her tarafta geçerli bir diplomamız olsun diyoruz. Dolayısıyla bizim abet akreditasyona başvurmamız böyle daha nasıl söyleyeyim rekabetçi bir ortamla yarışma isteğimiz buradan geliyor. Bu arada tabii ki Türkiye'de yerel akreditasyon kurumları da var. Onlar da çok değerli. Ülkemizin bilimi, üniversitelerin gelişmesi açısından tabii ki çok önemli işlevler gösteriyorlar. Fakat bizim tercihimiz, biz mezunlarımızı dünyaya açılan universal, evrensel bir eğitim verdiğimizi düşünüyoruz ve o nedenle de böyle bir yolla akreditasyona başvurmuş durumdayız. Tabii ki bu akreditasyonun devamlı bizim için denetlenmesi, hala doğru şeyler yapıyor muyuz diye denetlenmesi önemli. Bunu da Hazırlıklarımız var. Tabii ki bundan sonraki bütün denetlemelerden de geçeceğiz. Bundan da kimsenin kuşkusu olmasın.